<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, kutsi hadislerden bahsediyorduk. Kutsi hadisler nasıl rivayet edilir? Sığatu rivayetil ahadisi el kutsiyeti. Kutsi hadislerin rivayet edildiği sığalar şunlardır. Kâle el-allâmetu İbn Hacer ve li rivayetiha sigatani. Kutsi hadisleri rivayet etmek için iki sığa kullanılır. İhdahuma en yekule, kişinin şöyle demesi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Fîmâ yervi an rabbihi teala. Bu fîmâ yervi an rabbihi teala deyince ne anlayacağız? Demek ki Hazreti Peygamber'in naklettiği kutsi bir hadistir. Ve hiye ibaretu selefi. Selefin kullanmış olduğu ibare budur. Ve min themme, bundan dolayıdır ki âtharaha el imamun neveviyyu fil erba'ine ve gayriha. İmam Nevevi Hazretleri Erbain ve diğer kitaplarında bunu tercih etmiştir. Thaniyetuhuma, ikincisi ise en yekule, şöyle denilmesidir. Şöyle demesidir. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala Hazretleri buyurdu. Fîmâ revâhu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin kendisinden rivayet ettiğine göre Allahu Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Vel ma'na vahidun. Mana aynıdır. Sıgalar farklıdır. Kela değil mi? Kelam ibn Hacer'il Heytemi radıyallahu teala anhu ma'a şeyin, evet, minet tasarrufi fil ibareti. Yani e, İbn Hacer'il Heytemi'nin ibaresinde biraz değişiklik yapmış. Şarih onu beyan ediyor. Ee, kısa öz olarak onu vermiş ama birazcık da değiştirmiş ibareyi, onu ifade etti. Thumma inne kavle el-allameti İbn Hacer ve nisbetuha, İbn Hacer'in evet sözü ve nisbetuha ey el ahadisul kutsiyetu ilallahi teala, yani kutsi hadislerin Allah'a nispet edilişi hineyzin bu durumda nisbetu inşain, yani ilk Cenab-ı Hak'tan sudur ettiği için yani nisbetu inşa olmuş oluyor. لِأَنَّهُ الْمُتَكَلِّمُ بِهَا اَوَّلًا. Çünkü ilk o kutsi hadis Cenab-ı Hak'ta ondan sadır olmuştur. İlâhiri. Hâzâ sarihun fî. Bu açıktır. Ennel ahadisel kutsiyete hiye kelamullahi teala.
Demek ki kutsi hadis nedir? Allah-u Teala Hazretlerinin kelamıdır. Velakin lem yebluğ haddel i'cazi vel hasaisi. Kur'an-ı Kerim'deki i'caz derecesine ulaşmamıştır. Oradaki özelliklere ulaşmamıştır. Elleti uhtusse bihe el Kur'anul Kerimu. Tamam, her ne kadar o da Cenab-ı Hak'tan e, gelmiştir. Peygamber Efendimiz'e ulaşmıştır. Ancak Kur'an-ı Kerim kadar ne değildir? Muciz değildir ve onun gibi özellikleri yoktur. Kema enne bakiyetel kutubi el ilahiyeti en nazileti aler rusuli es-sabikine. Daha önceki peygamberlere nazil olan kitaplar da aynıdır. Salavatullahi teala aleyhim ecmain. Salavatullahi ala nebiyyine ve aleyhim ecmain. Lem tebluğ haddel i'cazi. Diğer kitapların e, muciz olması Kur'an-ı Kerim'in i'cazına ulaşmamıştır. Velem tenel hasaisel Kur'anil Kerim. Diğer kitapların özellikleri de Kur'an-ı Kerim'in özelliklerine ulaşamamışlardır. Ve kad zehebe kesirun minel ulemai. Alimlerden çoğu da şu görüşü benimsemişlerdir. İlâ ennel hadîsel kudsiyye. Kutsi hadis huve mâ kâne ma'nâhu min indillahi teala. Manası Allah-u Teala Hazretlerindendir. Ve lafzuhu min indi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Lafzı da Hazreti Peygamber, Peygamberin indindendir. Kâle es-Seyyidu Şerifu el-Cürcaniyyu fi tarifatihi. Tarifat isimli kitabında Seyyid Şerif Cürcani ne demiş? El hadisul kutsiyyu. Kutsi hadis nedir? Huve min haythul mana min indillahi teala. Mana bakımından Allahu Teala'dandır. Ve min haythul lafzu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ma, lafız bakımından da Hazreti Peygamber'in kalıplarıdır, lafızlarıdır. Fevve ma ahbarallahu teala bihi nebiyyehu. Kutsi hadis nedir? Allah-u Teala Hazretleri peygamberine haber vermiştir. Bir ilhamin ev bil menami, ilham kalbine vermiştir. Ve hatta rüyada ona göstermiştir. Fe ahbere aleyhi es-salatu vesselamu an zâlikel ma'na. Peygamber Efendimiz de o ilhamı, o rüyada görmüş olduğu şeyi haber vermiştir insanlara ama bir ibareti nefsi, kendine, kendi ibaresiyle onu aktarmıştır. Fel Kur'anu mufaddalun aleyhi. Kur'an-ı Kerim Kutsi hadisten daha üstündür. Lienne lafzahu munezzelun eydan.
Lafzı da indirilmiştir. Ve kâle el-allâmetu es-Sa'du Taftazaniyyu fi şerhihi ala alel erba'in. İmam Neve, Nevevi'nin Erba'in'e yapmış olduğu şerhte İmam Taftazani ne demiştir? Şöyle buyurmuş. Vel farku beynel hadisil kutsiyyi ve beynel Kur'ani. Hadisi kutsi ile Kur'an-ı Kerim arasındaki fark ennel Kur'ane huve el lafzu el munezzelu lil i'cazi. Kur'an-ı Kerim lafız bakımından karşı tarafı acziyette bırak, bırakmak için inmiştir. Vel kutsiyyu, hadisi kutsi ise ma ahbarallahu teala nebiyyehu, Allah-u Teala Hazretleri nebisine haber vermiş an manahu, mana bakımından bil ilhami ev bil menami, ya ilhamla kalbine atmıştır veya rüyada ona göstermiştir. Fe ahbara en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetehu, Hazreti Peygamber ise ümmetine bi ibaretihi, Allah-u Teala Hazretlerinden gelen manayı kendi ibaresiyle, kendi lafızıyla, kendi kalıplarıyla ifade etmiştir. An zâlikel mana felâ yekûnu mu'cizen ve lâ mutevatiren kel Kur'anil Kerim. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim gibi mütevatir olamaz. Kur'an-ı Kerim gibi muciz olamaz. Ve kâlel allâmetu Ebu'l Baka fi faslil kafi min külliyatihi. Külliyatında kaf kelimesinden, kaf harfinden, yani kafla başlayan meselelerden ne demiş? El Kur'anu ma kâne lafzuhu ve ma'nahu min indillahi teala. Kur'an-ı Kerim lafız ve mana Allah'ın indindendir. Ama bizim profesör ilahiyatçı kalktı ne dedi şey? Ahmet? <laughs> Tövbe tövbe ya.
Evet Selam.
Allah Allah ona hidayet versin mümkünse ya Rabbi. Bir vahyin celiyin, e, açık vahiyle gelmiştir. Am ve emmel hadisul kutsiyyu, kutsi hadise gelince fehuve ma kâne lafzuhu min indi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, evet, kutsi hadis lafzı Hazreti Peygamber'dendir. Ve manahu min indillahi teala, manası ise Allahu Teala Cenab-ı Hakk'a aittir. Bil ilhami ev bil menami. Thumma hake Ebu'l Baka, Ebu Baka şunu hikayet etmiştir. Ellezî cera aleyhi İbn Hacer'il Heytemiyyu, İbn Hacer'il Heytemi'nin benimsediği görüşü nakletmiş, hikayet etmiş. Fekale ve kâle ba'duhum, bazı alimler şöyle dedi. El Kur'anu lafzun mu'cizun ve munezzelun. Kur'an-ı Kerim karşı tarafı mağlup eder lafız bakımından. Bir de lafızla indirilmiştir. Bi vasıtati Cibril aleyhisselam, Hazreti Cebrail aleyhisselamın vasıtasıyla, onun aracılığıyla gönderilmiştir. Vel hadisul kutsiyyu gayru mu'cizin. Hadis-i kutsi ise muciz değildir. Ve biduni vasıtatin, ve burada Cebrail aleyhisselam vasıta kullanılmamıştır. Vasıta değildir. Yani ennel hadisel kutsiyye lafzun ama gayru mucizin. Hadis-i kutsi lafızdır yani. Peygamber Efendimiz'e ait lafzlardır ama e, karşı tarafı icazda bırakacak böyle lafızlar kullanılmamıştır. Ve la yahtassu bi vasatati Cibril aleyhisselam ve dolayısıyla Cebrail aleyhisselamın vasıtalığı burada kullanılmamıştır. Ve kâlel allâmetu el-Kirmâniyyu fi şerhihi ala sahihil Buhari. Ee, İmam Buhari'nin Sahih isimli kitabını alıp şerh etmiş Kirmani. O ne demiş? Fe in kulte, sen bir soru sorsan desen ki femel farku beynel hadisil kutsi ve beynel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'le kutsi hadis arasındaki fark nedir diye bir soru sorsan kultu, ben şöyle derim. El Kur'anu lafzun mu'cizun, lafız bakımından mucizdir ve munezzelun, ve lafız indirilmiştir lafzı bi vasıtati Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla. Ve hâzâ gayru mu'cizin, hadis-i kutsi ise muciz değildir. Ve bidûnil vasıtati, bir de Cebrail aleyhisselamın vasıtası da burada vasıta değildir Cebrail aleyhisselam. Ve misluhu yusemma el hadisel kutsiyye vel ilahiyye vel rabbaniye. Bu gibi şeyler kutsi, ilahi ve rabbani hadisler diye isimlendirilir. Fe in kulte el ahadithu kulluha kezalik. E, hadislerin hepsi böyledir desen ve keyfe la, nasıl böyle olmasın ki ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yantiku ma yantiku anil heva, Hazreti Peygamber kendi nefsinden, hevasından konuşmaz. Kultu, <clears throat> şöyle derim. El el farku bi ennel kutsiyye mudafun ilallahi teala ve merviyyun anhu. Kutsi hadis Allah'a nispet ediliyor ve ondan rivayet ediliyor. Ama bi hilafi gayrihi, diğer hadisler ise öyle değil. Vakat yufarraku bi ennel kutsiyye, bazen de şöyle bir farka gidilir. Bi ennel kutsiyye ma yeteallaku bi tenzih bi tenzihi zatillahi teala, yani kutsi hadislerde genel olarak Allahu Teala Hazretlerinin zatını tenzih etmektir.
Ve bi sıfatihi el celaliyeti vel cemaliyeti ve genelde kutsi hadisler Allah-u Teala Hazretlerinin celal ve cemal sıfatlarıyla ilgilidir. Mensuben el hadrati el kutsiyeti teala ve tekaddese, yani Hazreti Pey- e, Cenab-ı Hakk'a nispet edilen celal ve cemal sıfatlarından Allah-u Teala Hazretleri'nin zatıyla alakalı meseleleri daha çok görürüz orada. Fetelahhasa özet olarak min hâzihil nukuli, şu nakledilenlerden özet olarak ennel ulemâe kad ittefakû, alimler ittifak etmişlerdir ala enne ma'nel hadisil kutsiyyi huve min indillahi teala, kutsi hadisin manası Allah-u Teala Hazretlerinin katındandır. Ve innema ihtelefû fi lafzı, lafzında ihtilafa düşmüşlerdir ulema. Feminhum men zehebe ila enne lafzehu min indillahi teala eydan, lafız da Allah-u Teala Hazretlerinin katındadır diyen var. Ve minhum men zehebe ila enne lafzel hadisil kutsi huve min indi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bazılarına göre de lafız Hazreti Peygamber'e aittir diye alimlerimiz böyle görüş beyan etmişlerdir. Allah razı olsun.